Seçimler öncesi Nevşehir'de adaylar arası pankart savaşları başladı. Aynı binaya hem Rasim Arı hem de Mustafa Rauf Yanar seçim pankartını astı. 14 Mayıs 2023 Pazar günü yapılacak olan 28. dönem milletvekilliği seçimleri öncesinde Nevşehir'de AK Parti'den 3. sıraya aday olan eski il başkanı Mustafa Rauf Yanar ile İYİ Parti 1. sıraya adayı eski belediye başkanı Rasim Arı arasında kıyasıya bir seçim rekabeti oluştu. Mustafa Rauf Yanar Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan iş yerine Recep Tayyip Erdoğan'ın yer aldığı "Doğru adımlarla yola devam" yazan pankartı asarken daha sonra ise Rasim Arı aynı binanın ikinci katına kendi seçim pankartını astırdı. Pankart savaşının ilerleyen günlerde devam edip etmeyeceğini bilinmezken milletvekili adayı iki ismin sonraki hamlesinin ne olacağı ise merak ediliyor.